Vallahi dördüncü günümüz. Sağ tarafı sökmeye başardık ama ciddi zorladı bizi. Üst tarafların kaynaklarını güzel söktük. Çapaklarımız var hala temizlenecek ama alt tarafı bunu yapan arkadaş kim yaptıysa helal olsun, çok güzel tutturmuş. Bu saçlara ara punta atmış. Üstünü söktüğümüz zaman altı daha rahat çıkartırız diye düşündük. Fakat çıkartamadık. Biz de alttan kestik. Bu şekilde oldu. Ee, burayı saçla kapatmışlar. Arkalarında herhangi bir sıkıntı yok. Bunları e, zımparalayacağız. Antipaslarız bunları. Şurayı kökten kesip e, dolap yaparsak buraya ne yapacağımızı daha karar vermedik ama e, arkada bırakacağız. Hiç olmazsa bu saç çok iyi sağlam tutturulmuş. Bundan da biz destek alacağımızı düşünüyoruz. Umarım bu tarafta daha basite indireceğiz. Direkt alttan keseceğiz. Ondan sonra öyle çıkartmayı deneyeceğiz. Buraya göre daha kolay çıkartacağımızı düşünüyoruz. Hadi bakalım.
Hane bak. Gibi olmuşuz. İşte bak. Yarısını bitirdik. İnşallah. Diğer tarafı da çıkacak. Motor soğusun biraz. Canavar biraz fazla ısındı. Yakmayalım makineyi. Bir tanecik makinemiz var. Durduk yere makinesiz de kalmayalım. En azından soğurken biz de bunları sökelim.
Aman değil.
Kulağımın içine kaçtı vallahi.
İyi misin?
Sağır olmadım herhalde. <laughs> Şimdi bu daha kolay gibi geldi ama hadi bu daha ağırmış ama.